Şimdi gelelim C H P'deki iç tartışmalara. Bir kere bir sıcak gelişme. C H P'nin önceki dönem genel başkanları Altan Öymen, Hikmet Çetin ve Murat Karayalçın kurultay davası ekseninde başlayan tartışmalarla ilgili ortak bir bildiri yayınladılar az önce. Ne diyorlar peki orada? Bize göre temel çözüm önceki dönem genel başkanımızın yargı tasarımıyla partimizi düzenleme sonucu doğuracak tüm olasılıkları reddeden ve Özel'in yanında dimdik duran bir tutum almasıdır. Yani önceki üç genel başkan resmen Kılıçdaroğlu'na dediler ki çık, ben mutlak butlan karar çıksa da partiye dönmem de. Özgür Özel'in yanında dur. İşte bu ortak bildiride tartışmaların odağındaki isim Kemal Kılıçdaroğlu'na hiç yer vermediler. Adını anmadılar. Önceki dönem genel başkan dediler. C H P içerisinde Kılıçdaroğlu'na tepkiler ciddi şekilde büyüdü bugün. Özellikle İmamoğlu'nun açıklamalarından sonra ki onlardan bahsedeceğim size birazdan. Bildiride şu ifade de dikkat çekti. C H P kurultayı milyonların gözü önünde yapılmıştır. Yapay tartışmaların sürmesi üzerine aynı delege Ankara'ya bir kez daha gelerek yapılan olağanüstü kurultayda Genel Başkanımız Özgür Özel ve yönetimine daha güçlü bir destek vermiştir dediler. Yani biz kurultayı yaptık, üstüne bir daha yaptık, bu tartışmalar yersizdir. Kılıçdaroğlu da oradan göz kırpıp durmasın diyor. Ee, eski bakın orijinal e, metinde burada. Ee, burada partinin eski genel başkanı diyorlar. Kılıçdaroğlu'nun adını anmıyorlar ve çıksın e, bu şeyle ilgili yargı kararı sonucunda ne çıkarsa çıksın tüm olasılıkları reddeden ve genel başkanımız Özgür Özel'in yanında dimdik duran bir tutum almasıdır diyor gerekli olan. Yani burada ayrışmaya eski genel başkanlar da Özgür Özel, İmamoğlu yeni yönetim tarafında durarak az önce net bir açıklama yaptılar.